Bu arkadaşlarımız nereye gitti acaba ya?
Çok vasıfsız birine benziyor. Şey zaten.
Evet.
Gör.
Şey de tamam sensin.
Aynen o.
Arkadaşlar söyleyin Damla'ya Tuğba Eroğlu hesabında bize istek atsın. Birazdan mı istek atabiliyor? Bu arada yayını beğenin. O sırada birini alayım chatten hadi. Arkadaşlar.
Annem banyoya dedi.
Kaçtım mı? Yapsana onu.
Nenem varsa eğlence. Fıtı fıtı eğlence.
Efe ile bu arada video attık arkadaşlar TikTok'ta.
Koşun beğenin. Ben de attım Furkan'la.
Koşun beğenin. Desteğinizi bekliyoruz. Hesabı Efe Vatansever.
Ne attık biz seninle? Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. <coughs>
Yalnız geçirdiğim gecelere attım var.
Oy oy oy. Bunun devamı yok bende.
Bırakmış Kanka niye öyle o?
Bilmiyorum ki.
Bozulmuş o. Davet etmesi kapalı şu anda.
Kimi?
Oo. Wow. Wow. Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım. Lay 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 lay.
Yanımda arkadaşım var arkadaşlar bu arada. Tanışmak ister misin?
Merhaba.
Kim o?
Oğlum şurada el sallamış gibi döndüm. Şunu bir daha şöyle yap. Şu el sallıyormuş gibi gözükmüyor mu?
Değil mi? El sallıyormuş gibi gözüküyor.
Bak yandan bakınca. Allah Allah.
<laughs> Gözükmüyor bu arada.
Şu yandan bakınca Allah.
Damla'yı söyleyin arkadaşlar istek atsın. Adı Çilek.
Çilek kız.
Taraftar.
Senin TikTok hesabın neydi?
<laughs> Deli misiniz kanka? Çileksville.
Ney?
Çileksville.
Çilek?
Çilek yazınca çıkıyor.
Çilek yazınca çıkar. Çilek yazın oradan bulabilirsiniz hesabı.
Oğlum sen fena yanmışsın.
Nasıl inanırım sana?
Slime gibi.
Aa dürttüm.
Dürt. Yırt onu yırt.
Davet etmesi kapalı.
Cart curt ro.
Davet etmesi kapalı diyor arkadaşlar. Durun misafir alayım. Taraftar çıldırdı. Çok çıldırdı taraftar. Merhaba.
Sesin gelmiyor. O sesi duyunca kapattım. Alo. Sesin gelmiyor şu anda.
Bence konuşamıyor.
Bence de. Mikrofon bozuldu. Aa gitti. Arkadaşlar gitti şu anda kendisi.
Aziz Allah seni.
Aziz Allah. Arkadaşlar konuklarla yayın yapıyor şu an Damla. Kanka hediye atsana bana.
Ben mi?
Bir hediyeni Kadir'i ben de istiyorum. Bu ne?
Furkan atamıyorum lan.
Kanka bir şey geldi bana. Bu ne?
Bakmıyor ki şu an yayından.
He. Abim bir sorun var mı bakayım?
Abi, abi sorun da bir isteğim var da.
Sor bakalım.
Herkesin böyle videosunu tek beğeniyorsun, yorum yapıyorsun. Benimkini de bir videomu yapar mısın?
Seninkine de yorum mu? Mustafa sana Mustafa tren şey bekliyorum.
Evet, herkesinkini yapıyorsun.
Yağmur damlası bekliyorum burada hediye var.
Hangi Mustafa Muco mu?
Yok. Bir daha söyle abim.
Abi sen böyle herkesin videosunu tekrar paylaşıyorsun, yorum yapıyorsun. Benimki de yapar mısın?
Beni çok etiketle bana çünkü çok edit yapılıyor. Gerçekten bayağı edit yapılıyor. Bakamıyorum. Görürsem yapacağım.
Tamam. Tamam.
Sağ ol Efe kardeşim.
Sen niye konuşmuyorsun İrem?
Çilekli bir hediye var mı?
Yok.
Ya abim kendine iyi bak görüşürüz.
Görüşürüz.
İstek atabiliyor muyum şu anda? Aha. O geldi. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Mustafa dur PK'da at. Gel PK atalım. İyi bende. Neredesin?
Kafedeyim şu anda. Bir dakika.
Güzel.
Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de arkadaşlarımla dışarıdayım.
İyi.
Baksana ne geldi Efe.
Ne geldi ya?
Bir daha atsana Mustafa. Bir daha at ondan bak izle şimdi. Gördün mü Damla hediyeyi?
Dur lan.
Gördüm. <laughs> Ejderha.
Bak şimdi bir daha gelecek. Bu değil, bu değil, şapka değil.
Arkadaşlar ben vlog çekmişim aslında.
Mustafa ne attın Mustafa?
Onu attım. Bakarsınız hesabından.
Ben. Bu benim arkadaşım bak Efe adı. Adaşım.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi saç çekiyor.
Ben de iyi.
Öyle.
<laughs> Ne oldu ya?
Ben utandım şu an. Niye utandım bilmiyorum.
Aha. Bu ne Mustafa?
He?
Aha. Bu hediye ne lan? Aşk geyiği.
Ok atıyor sana.
Laciverte bürünmüşsün.
Abimin üstü.
Abinin mi? O ne yapıyor?
O ne yapıyor? En son o da dışarıdaydı kuzenimle.
Konuşamadık onunla da. O karşımda fight çıktı biliyor musun? Fight dönüyor karşımda.
Ay ya.
Efe çekeyim mi seni?
Şu an değil.
Şu an değil, vakti değil mi?
Bugün değil yarın. Yarınların yarın.
Elbet bir gün.
Cezalı mı bu?
Cezalı olmasın, dışarıdayız ya biz. Nasıl ceza?
Tam yaparsınız, bir şey olmaz.
Ne ceza?
Ceza bilmiyorum ki. Düşünülür o. Nazar boncuğu için sağ ol. Talha. Arkadaşlar hız görevi var. Bir şey geldi. Hedefe ulaşıldı, sağ olun. Ya ben seviyorum ya. Gerçekten. Burada 3800 kişi varsa hepsini seviyorum.
Arkadaşlar ben de çok seviyorum size.
Kimi seviyorsun?
Chatimi.
He.
Chatimi mi ben de?
Ne?
Chatimi çok seviyorum.
İyiymiş. Ne yazıyorlar sana?
Ne yazıyorlar?
Arkadaşlar bu arada Damla'nın videosunu nasıl şey yapmışım, seslendirmişim vlogunu.
Ben çok beğendim kanka.
Efe çok beğendi.
Ben Furkan'ı aradım direkt ya.
Beni aradı biliyor musun? Çok güzel içerik olmuş diye aradı beni.
Ben de beğendim.